Kısa adı SAKRAD olan Sakarya Telsiz ve Radyo Amatörleri Elektronik Haberleşme Teknolojileri Derneği, Sakarya genelinde faaliyete girdi. Dernek üyeleri rölelerini aktif hale getirerek faaliyetlerine başladı. Afet haberleşmesi ve amatör telsizcilik faaliyetleri kapsamında yaklaşık bir ay önce kurulan SAKRAD, Serdivan ilçesi Kırantepe mevkinde bulunan antenler bölgesinde dernek üyelerinin röle kurma çalışmalarının tamamlanmasıyla faaliyetlerine başladı. Dernek Başkanı Erdal Güler yaptığı açıklamada, herkesin hatırladığı gibi 99 depreminde ciddi bir felaket yaşadık. 99 depreminde bizim gibi çalışan derneklerin haberleşmeyi sağlamaları sayesinde sadece Sakarya'da 200 kişi canlı olarak kurtarılmıştır dedi.
Şu anda derneğimiz faaliyet aşamasında. Faaliyete girdikten sonra, rölemiz de aktif hale geldikten sonra Sakarya'daki kamu kurumlarıyla protokoller imzalanarak hem afet haberleşmesinde önemli katkıda rol oynamak istiyoruz. Herkesin hatırladığı gibi 99 depreminde çok ciddi bir felaket yaşadık. Bütün insanlarımız bunları çok rahat bir şekilde gördü. Bu tarzdaki derneklerin faaliyet amaçları da bölgedeki hem insanların irtibat halinde kalması, afet durumunda haberleşmenin rahat sağlanması amacıyla kurulmuş bir derneğiz. 99 depreminde de bizim gibi çalışan sivil toplum kuruluşları vardı. Bunların sayesinde sadece Sakarya bölgesinde 200 kişi kurtarıldı. Amaçlarımızdan bir tanesi de afet bilincinin yaygınlaştırılması ve bunlarla ilgili olarak kamu kurumlarıyla ve devlet okullarındaki öğrencilerimize bu konuda bilgiler ve telsizciliği, haberleşme konusunda eğitimler vermeyi planlamaktayız. Şu anda da burada bulunmamızın sebebi ilk defa test rölemizi aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Tüm Sakarya radyo amatörlerine ve tüm Türkiye'deki radyo amatörlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Dernek kurucu üyesi Emrem Öngören de 17 Ağustos ve 12 Kasım 1999 depremleri başta olmak üzere diğer deprem ve afetlerde iletişimin ne kadar önemli olduğunun bir kez daha ortaya çıktığını dile getirerek amaçlarının telsiz haberleşmesi alternatifinden yararlanarak can kurtarmak olduğunu söyledi.
Derneğimiz afet durumlarında arama kurtarma çalışmalarında biliyorsunuz sistem çöküyor. Ne telefon bağlantısı olmuyor. Telsizle haberleşerek can kurtarmak amacımız.
Çalışmalarının sonunda mangal ziyafeti çeken dernek üyeleri derneklerinin hayırlı olması temennisinde bulundular.
Kemiklerini de yine.